Gel, gel sana mama vereyim gel. Gel burada, burada, burada bak. Gördün mü? Gördün mü mamayı? Dur, açacağım sana dur. Bak burada mama. Neresi temiz? Şurada iyi. Ye bakayım. Ye kimse görmeden ye. Hani başka arkadaşın yok mu? Fıstık. Yok mu başka arkadaş? Ye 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 kimse görmeden götür mideye. Benim fıstığı aldım. Sana kısmet oldu. Amaç yedirmek. Kimin yediği önemli değil. Amaç doyurmak. Önemli olan doyurmak. Sen yemişsin veya başkası yemiş. Önemli değil. Fıstık ye. Aferin sana. Yiyorsun bakayım. Ye. Ye dostum ye. Hani bir arkadaşın daha olsa ona da paylaşsa. İkiniz birden yemiş olurdunuz. Aferin sana. Yiyorsun. İyi. Beğendin mi? Nasıl tadı? Tadı nasıl tadı? Fıstık. Dur, dur çıkmıyor içinden dur. Hah çıktı. Var az bir şey daha var. Ye dostum ye. Ye afiyet olsun ye. Çevremizi de koruyoruz. Ülkemizi, çevreyi kirletmiyoruz. Değil mi fıstık? Çevreyi kirletmiyoruz değil mi? İyi, bir güzel yiyor. Afiyet olsun. Ye dostum ye. Ye kimse görmeden götür mideye. Kısmet buna. Başka bir kediye almıştım. Afiyet olsun.